Ay, çok teşekkürler de şu an simit yiyorum o yüzden.
<laughs> Afiyet olsun.
Pardon.
<laughs>
Nereye gideceğimize bir bakalım mı?
Sen bir arasana Yiğit'i.
Nereye gideceksiniz biz tarif edelim.
Med yapın.
Medya yapım burada değil mi?
MF yapın.
Ha şu hemen arka tarafta. Eşlik edelim biz size.
Öyle mi? <laughs> Peki.
Tabii. <laughs> Neyle ilgili onu öğrenseydik.
Denizciğim sen konuş, ben de simit yiyorum.
Yok. Ben de simit yiyorum.
Yok işte yeni bir diziyle ilgili konuşmak için. Styling için.
Ha, ben de siz oynayacaksınız zannettim.
Ha, tamam.
<laughs> Neyle ilgili hani dizi ya da kimi styling?
Şimdi ben onu söyleyemem ki. Evet, yeni bir diziye başlayacaklarmış da onun stylingi için konuşmaya gidiyorduk. Simit yiyelim dedik.
<laughs> Buradan geçeceğiz.
Nereden?
Neresi dediniz?
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biraz konuşalım. Buradan.
Ben hiç öyle röportajlar yapmıyorum ki. Çok teşekkür ederim.
Siz de görünce belki ilk olur bizim için dedik ama.
Hayır.
Kıvanç Bey'le geçtiğimiz günde dansınız da bayağı konuşulmuştu sosyal medyada.
Geçtiğimiz gün ne zaman?
Katıldığınız <laughs> etkinlikte.
Ha şeyde. Neydi?
Neresi dediniz?
Şurası olması lazım.
İleride sağda şu ışıklı yer.
Ha.
Ama burası olamaz ki.
Biz orası diyebiliriz.
Çok yukarıda değil miydi?
Yok, en yakın yapım şirketi burasıydı.
Yiğit'i arasın mı?
Yiğit kim bilmiyorum ki.
Aa, sen hatırlamıyorsun.
Yapım şirketi şurası mıydı abi?
Abi yapım hemen şu lambalar yanıyor ya.
Evet, orası Başak Hanım.
Orası.
Neresi?
Şurası hemen ışıkların yandığı yer.
Hemen yan tarafı.
Ama bize o zaman...
Şu yeşilliğin oradan geçeceksiniz.
Alo Yiğit'ciğim. Tam nerede acaba?
Keselim mi? Şurası.
Var. Biz Farway'in önündeyiz. Ne kafe?
Burası abi burası. Başak Hanım burası.
Mil Kafe. Ya biz tam böyle Bebek merkezdeyiz değil mi?
Faraway'in yanındayız.
Beltur.
Bir sonraki kapı Başak Hanım.
Ya beraber.
Kurtepa'yı sorsaydık, siz buradasınız,
Çok tatlı.
Ay.
kendisi nerede? Babasında mı?
Tamam.
Kıvanç Bey'de mi?
Geldik.
Birinci kat. Birinci kat.
Kurtepa'yı sorsaydık Başak Hanım.
Şu an evde. Kıvanç da sette. Bazen sete de gidiyor. Pardon, böyle simitle. Görüşürüz.
Kurt Efe mi sete gidiyor yoksa?
Evet evet gidiyor.
Aa,
Gidiyor.
Ha?
ses ziyaretleri başladı şimdi.
Alıyor bazen set yakınken. Görüşürüz.
Oldu.
Görüşürüz, bay bay.